Kimsenin haberi yok.
Ay kötü bir şey olmasın da.
Şu an Metehan gibi düşünmemiz lazım. Onu bir tek bu şekilde bulabiliriz.
18 yaşında liseli bir genç gibi işte.
Hı. Burada 18 yaşındaki liseli genç ben oluyorum.
Ne yapardın sen Çimen? Böyle bir şeyi duysan nereye giderdin?
Yani bilmiyorum. Ben gerçek babamın mezarına giderdim ya.
Karanlıkta, gece.
Evet. Yani karanlık oldu, gece oldu, şimdi gitmeyeyim, yarın gideyim demezdim.
Yani bize şu an çok mantıksız geliyor tabii ama doğru da olabilir. Bir Ömer'i arayayım bakayım ben. Ömer'e bir söyleyeyim.
Efendim Kıvılcım.
Haber var mı?
Henüz bir haber yok maalesef.
Şimdi Çimen'le konuştum da belki mezarlığa gidebilir dedi. Yani bana da mantıklı geldi bir taraftan. Ama gençlerin kafası farklı çalışıyor biliyorsun. Sen bir mezarlığa mı baksan acaba?
Olabilir. Hemen gidip bakacağım Kıvılcım, tamam.
Tamam, haber ver bana mutlaka.
Haber veririm. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bakacakmış.
Biliyor musun? Küçükken beni hep sana benzetirlerdi. Halimi, tavrımı, yürüyüşümü, gülüşümü. Sanki Bekir mezarından çıkmış da karşımızda oturuyor gibi derler. Meğer oğlummuşum ben senin.
Metehan.
Git buradan.
Biliyorum bana kızgınsın. Ama konuşalım.
Lütfen git. Lütfen.
Metehan beni dinle.
Neyini dinleyeyim ya ben senin? Neyini dinleyeyim senin ya? Yıllarca bana nasıl yalan söylediğini mi dinleyeyim ben senin? Gözümün içine baka baka nasıl yalan söylediğini mi dinleyeyim? Ne anlatıyorsun ya sen, ne dinleyeceğim? Git. Lütfen git.
Kardeşim öldüğünde hepimizin hayatı mahvoldu. Hepimiz. Ve babam yengemle evlenmek zorunda olduğumu söyleyince çaresiz kabul etmek zorunda kaldım. Ve o arada Leman sana hamileymiş. Bu gerçeği de bizden başka bilen yoktu. Bir tek biz biliyorduk. Yüce Allah sanki abimi alıp yerini seni vermişti bana.
Sen de bu çocuk gibi ortada kalmasın dedin öyle mi?
Sen benim oğlumsun. Bu gerçeği hiç kimse değiştiremez.
Böyle mi öğrenecektim ya ben? Niye söylemedin ya bana?
Hayatımın sonuna kadar bu gerçeği söylemek istemedim.
İnkar da etmiyorsun bir de öyle mi?
Metehan, bu hayatta bazı gerçekleri bilmenin kimseye bir faydası yok. Bir anlamı da yok. Babalık dediğin şey öyle biyolojik bir şey değil. Seni ilk ben elime aldım. Sana ben baktım. Seni ben büyüttüm. Altını ben bezledim. Benim için gerisinin hiçbir önemi yok ki.
Ya senin önemsiz dediğin şey benim hayatım, anlamıyor musun hayatım?
Metehan, hayatımızda hiçbir değişiklik olmayacak. Bugüne kadar nasıl geldiysek bundan sonra da öyle olacak. Yine birlikte yan yana, sırt sırta. Yeter ki sen biraz sakinleş ve evimize gidelim lütfen.
Yanlış. Yanlış. Senin evin. Amcamın evi. Senin hayatında hiçbir değişiklik olmayacak. Haklısın. Ben ne yapacağım? Salak yerine konan benim, ben ne yapacağım ya? Söyle ben ne yapacağım?
Metehan lütfen.
Acıdın bana değil mi? Açık açık söyle, acıdım sana de. Acıdım, yetim gibi ortada kalmanı istemedim de söylesin. Lütfen söyle. Lütfen söyle. Söyle. Baba. Çok zor baba.
Sen benim oğlumsun. Bu hayattaki en değerli varlığımsın. Ben senin gözünden akan her damla yaşa kurban olurum. Akan o her damla yaş için bu dünyayı yakarım ben.